Türkiye'de her yıl iki bin yeni lösemili çocuk vakası ortaya çıkıyor. Lösemili çocuklarımızın tedavi süreçleri tamamen steril ortamlarda devam ediyor. Bu nedenle tedavi süreçlerinde onlarla bir arada buluna-, bulunamıyoruz. Ancak tedavileri devam ederken çocuklarımızı tıpkı bugün olduğu gibi manevi olarak yalnız bırakmıyoruz. Tedavilerini tamamlayarak bu amansız hastalığı yenen tüm kahraman çocuklarımızı ve ailelerimizi yürekten kutluyoruz. Umuyoruz ki iyileşerek maskelerini atma ve hayallerine koşma sırası diğer tüm çocuklarımıza gelecektir. Bu süreçte birbirimize vereceğimiz destek çok önemlidir. Sevgimizi paylaşarak bu mücadeleyi veren çocuklarımıza da güç vereceğiz.
Yakup Erdoğan.
Motorcu abileriniz sizin için geldi.
Ve doktorlarımıza kocaman bir alkış istiyoruz. Nihat Eymen Öz, yaş on bir. Ceren Şah, yaş sekiz. İsranur Salgın, yaş üç.